Merhabalar. 15 Temmuz güncellemelerine bakacağız arkadaşlar hep birlikte. Öncelikle şöyle başlayalım konuya. Sabah yanılmıyorsam 7.32'de geldi oyun. CR'ye 8 dakika kala. Fakat sabah yani CR'den 2x daha ödül alıyorduk ya. Bunu açmayı unutmuşlar. 1+1 etkinliğini açmayı unutmuşlar. Büyük bir sıkıntı oldu. Ondan sonra işte Discord kanalını takip ettim. Güncelleme notları paylaşılmadı. Geç paylaşıldı. Şimdi paylaşıldı daha doğrusu. Yani 8.27'de. Bir saattir onu bekliyorum. Telafi olmayacakmış bu arada. Çünkü sabah bazılarına 4x bazılarına 2x gitmiş. Bu olaylar işte silsilesi öyle karışık. Evet arkadaşlar, şimdi 15 Temmuz güncellemelerine bakalım. Görevler sıfırlandı. Zaten o da şuralarda bir yerde açtım ben onları. Evet. Görev sıfırlama etkinliği başlamış arkadaşlar. Onu tamamladınız mı? Şunu tamamladınız mı? X mi lazım? Aha da burada işte diyor. Bunlar sıfırlanmayacakmış arkadaşlar. Bir de Saving Michel ve Sid görevi. Gift of Bilbor. Bu 35'te galiba oluyordu. 35 level'da gelince böyle bir, yanlışım varsa düzeltin bunda. Bir dövme tarzı bir şey veriyordu galiba. Bilmiyorum artık. Bunu şey yapın. Birinci ve ikinci job görevleri. Kill quest'leri ve Archivent quest. Ya işte bunlar olmayacak. Zaten linkleri tek tek koyacağım. Siz görebiliyorsunuz. Bakalım. Balrog canavarlarının eşya düşme oranı arttırılmış arkadaşlar. Balrog malumunuz Dragon Scale ve Mithril atıyordu galiba parça. Bunu da düzeltirsiniz yanlış söylüyorsam eğer. CSV sırasında kale sahibi değiştikten sonra kristale 5 dakika boyunca hasar verilemeyecekmiş. CSV'de kristalin HP'si arttırılmış. Yeni öldürme ve asist sistemi eklenmiş arkadaşlar. Bunu da burada açtım. Yani double kill, triple kill herhalde bu şekilde ben okuduğum kadarıyla söylüyorum. Asistlerde de asist serisi varmış. PDS'ler için, işte debufflar için. Bunu link olarak koyarım. Hani göstermek isterdim ama şimdi beni parçalarlar gidip şimdi CZ'de ezik aramak istemiyorum. Hani yok itemsiz mitemsiz anca onu kesebilirim şu an. Yani antidefim yok. Bakalım.
İşte bildiğiniz gibi LoL, League of Legends'ı biliyorsunuzdur. Onun üstünde yazıyordu işte double kill, triple kill, quadra kill, pentakill artık devam edecek herhalde. 15 dakika içerisinde öldüremezsek seri sıfırlanacakmış. Yeni öldürme ve asist sistemi bu şekilde arkadaşlar. Videosunun linki var da bu açmadı. Bunun da linkini koyarım açıklamaya. <clears throat> Kurban Bayramı etkinlikleri de 4 hafta boyunca bizlerleymiş. Bu şekilde arkadaşlar. Şurada köpekler var. Köpeklerin içinden bilmem materyal çıkıyormuş. Bunlardan biriktiriyoruz. Şimdi ben de premium olmadığı için büyük ihtimal beni zorlayacak. Bunu staff şeysiz kesiyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Yardım ettik. Neyse işte kesiyorsun şu kavulları. 100 adete ne veriyormuş? Bir günlük VIP key veriyormuş. Ama etkinlik süresince bir defa mı? Ulan dalga geçer gibi iş yapmışlar ya. Yani 100 tane bu kavullardan şey düşürüyorsun. Locking neydi? Ship locking cowl düşürüyorsun. Ama alıyorsun. Bir günlük kullanıyorsun VIP key'i. Ondan sonra bir daha da alamıyorsun. Aynı şekilde 100 adet götürürsen bu materyali 3 günlük pazar SC veriyor galiba. O da bir defa alınabiliyormuş. Gem ve TS sürpriz hediyeler artık neyse açıklama koymamışlar. Tekrarlanabiliyor arkadaşlar. Annesi falan varmış. Oh. Bu kavul eşyaları %10 olasılıkla Maradon'un önünden, yani şu canavarlardan. Canavar avlarken yani başka moblardan %20 olasılıkla da düşman ırkı öldürdüğümüzde de elde edebiliyormuşuz arkadaşlar. Yani Kurban Bayramı'nda insan bir pus indirimi. Böyle bir <clears throat> nasıl söyleyeyim size. Yani değişik değişik bir Draki Bless kaldırıldı filan. Atak SC kaldırıldı. Bunları bekliyor ama gelen şey bu işte. Heh. Gidiyorsun kardeşim. Gemini alıyorsun. TS'ni alıyorsun. Rahatına bakıyorsun. Adamlar var ya bizi düşünüyor. Entity Game düşünüyor arkadaşlar. Bak bir günlük VIP key'i alıyorsun. Koyuyorsun buraya bir gün. Adamlar şey yapıyor ya. Yani akıyorlar. Gem dediği de şeydir. <clears throat> Game of Life filan zart surt o şekilde arkadaşlar. Bu da bir ay sürecekmiş. Bakalım başka bir güncelleme var mı? Krallar için hizmet şeridi eklenmiş. Bunu bilmiyorum. Araştırıp bunu da linkini koymaya çalışırım arkadaşlar. Bu şekilde oyuncuların yararına çok güzel şeyler getirmişler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.